Şekilde bahsedilmektedir. İsmail, İdris ve Zülkifil'i de hatırla. Onların her biri sabırla bütünleşmiş kullarımızdandı. Onlar da rahmetimizle sarıp sarmaladık. Gerçekten onlar dürüst, erdemli ve ıslaha yönelik işler yapan seçkin kimselerdendi. Hazreti İdris aleyhisselamın özellikleri ve bildiği ilimler ise İdris aleyhisselam ilk kez yazı yazan ve yazıyı kullanan kişi olarak kabul edilir. Ayrıca dikiş iğnesi ve terzilik mesleğini insanlara öğreten kişidir. Gök hareketlerini gözlemlemiş, takvim sistemlerinin temellerini atmıştır. Bu yönüyle hem dini hem bilimsel bir önderdir. Hazreti İdris aleyhisselamın tebliğ hayatı ise Allah'ın emirlerini insanlara tebliğ etmiş, şirkten uzak durmaları ve adaleti